Mezun oldun, harika. Peki şimdi ne yapacaksın? İşte yeni mezunlar için adım adım kariyer planlama checklistine başlıyoruz. Önce kendini tanı. Neyde iyisin, seni ne motive eder? M B T I ya da D I S C testini yap, staj deneyimlerine dön, ipuçları orada. C V ve LinkedIn'in hazır mı? Henüz düzenlemediysen panik yok. Biz C V ve LinkedIn için ayrı videolar çektik zaten. Profil fotoğrafı, özet kısmı, stajlar, gönüllü işler hepsi orada. Göz atmayı unutma. Ne istediğini bil. Her ilana başvurmak değil, odaklanmak kazandırır. Sektörünü ve pozisyonunu belirle ve mikro hedef koy. Mesela bu ay on beş başvuru. Network'ünü kullan. İşlerin çoğu bağlantılarla bulunuyor. LinkedIn'den mezunlarla sohbet et, etkinliklere katıl, iş ver değil, fikir sor. Çok daha etkili. Son olarak deneyerek öğren. İlk işin son işin değil. Startuplar, freelance işler, kısa projeler hepsi çok değerli. Etiket değil, deneyim konuşur. Ve bonus. Kendine alan tanı. İşsiz kaldım diye üzülme. Online kurslar, İngilizce, Canva, Excel, Notion, yatırım yap, sonra farkı sen bile anlayamazsın. Yolun net olmayabilir ama ilk adımı attığında şekillenecek. C V ve LinkedIn videolarını izle, bu listeyi uygula. Kariyer planı çizilir, sonra yolda gelişir.